Bütün halkımızın tek yürek ve tek bilek olmasını sağlayabilecek yegane partinin M H P olduğu için ülkemin geleceğine oy veriyorum ve M H P diyorum.
Önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben anlayışının en hayırlı anlayış olduğuna inandığım için ülkemin geleceğine oy veriyorum ve M H P diyorum.
Ekonomik sıkıntıların giderilmesini istediğim için ülkemin geleceğine oy veriyorum ve M H P diyorum.
Milli bir devlet, milliyetçi, imanlı ve ahlaklı nesillerin yetişmesi için ülkemin geleceğine oy veriyorum ve M H P diyorum.
Dürüst ve karakterli kişiler tarafından yönetilmek istediğim için ülkemin geleceğine oy veriyorum ve M H P diyorum.
Tüketen bir millet değil, üreten bir millet olabilmemiz için ülkemin geleceğine oy veriyorum ve M H P diyorum.
Gazilerimizin sevinçle kalkması ve şehitlerimizin rahat uyuması için ülkemin geleceğine oy veriyorum ve M H P diyorum.
Emeklilerin sevinebilmesi için, memurun rahat etmesi için, asgari ücretlinin gülmesi için ve gençliğin ilerleyebilmesi için ülkemin geleceğine oy veriyorum ve M H P diyorum.